Evet arkadaşlar, hepinize bir pazar gününden selamlar ediyorum. Size yolda gördüğüm şöyle bir yeni model karavan çeşidi gördüm. Bina şeklinde. Çok güzel karavanlar gördüm. Köye giderken, köy yolculuğunda. Dedim çekim yapayım hem tanıtmış olayım. Bu Ramada Otel'in yanında satılıyor bunlar herhalde zannediyorum. Kim satıyor bilmiyorum ama soracağım şimdi, öğreneceğim. Bunu da tekerleğini çıkarmışlar ama ne de çıkarmışlarsa. Evet, alet bu. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey yapmışlar. Yüksekten bir şey. Aa, çok da güzel, Dervişoğlu diye. Plaka şey, plakalık takmışlar. Evet arkadaşlar, bir tane de orada var görüyorsunuz. Ama çok da güzel yapmışlar. Şöyle içinde çekeyim sizin için. Bak, bir karavan tanıtımı olmuş olsun bir nevi. Üstü ana yatak, yatak yukarıya yapmışlar. Aa, İçerisini bilmem görebil-, görebiliyor musunuz? Bir yatak da burayı yapmışlar. Böyle içeri tuvaleti, banyosu, mutfağı, televizyonu, buzdolabı, her şey hazır. Her şeyiyle bir ara karavan. Çok da güzel. Şöyle buradan çekeyim böyle biraz daha. Şöyle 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 gördüğünüz gibi. Karavanı siz de yakından görmüş olun. Şöyle bir karavan. Diğer tarafı arkaya bırakmışlar. Bu da böyle. Çekme karavan bunlar tabii. Yatak burada bir yatak hem oturma yeri. Buranın masası da oluşuyordur büyük ihtimalle. Evet, ha, şurada da masa mı var yoksa üst kata çıkan şey galiba. Ranza olabilir. Burası lavabosu. Oraya bir şeyler konuyor herhalde. Burası tuvaleti. Tuvaleti, mutfağı, banyosu, her şeyle hazır bir karavan. Neymiş? Lambasını da yapmışlar böyle. Şöyle de güzel bir şey olmuş arkadaşlar gerçekten. Sıfır bir alet. Şimdi bakalım sizler için öğreneceğim bunu. Kim satıyor? Kaça satıyor? Nasıl satıyor diye. Onu da soracağım, öğreneceğim inşallah. Gördüğünüz gibi karavanın içi bu. Böyle. Vestel buzdolabı da içerisinde. Evet, merdiven bu üst kata çıkma merdiveni bence. Orada yukarıda yatma yeri var. Çift katlı. Çok da güzel bir şey yapmışlar gerçekten. Karavan. Evet. Evet arkadaşlar, gördünüz değil mi? Heh. Üst katını belki buradan daha iyi göreceksiniz şimdi. Evet. Tabii ayna ve şeyi gösteriyor ama içini bilmem gösterebiliyor muyum? Televizyona karşıda takılı. Evet. Tuvaleti, mutfağı, lavabosu, her şeyi var vallahi. Çok da güzel olmuş. Isı yalıtımlı camı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir karavan çeşidi olmuş bu da. Biri öyle, biri öyle. Evet arkadaşlar.
İhtiyacı olan arkadaşlar Ramada Otel'i yanında Total benzinliğin hemen yan tarafında koymuşlar buraya ama dediğim gibi şimdi öğreneceğim inşallah kimin nesi, kimin fesi, kim alıyor, kim satıyor bunları. Size bilgi de aktarırım. Siz de yorumlara yazın isterseniz kaç para olduğuna ait bilgi alabilirsem ben de size söyleyeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar ediyorum. Hoşça kalın. Hayırlı pazarlar, sağlıklı pazarlar. Allah'a emanet olun.